Mülkiyet hakkı üzerinden asla ve asla siyaset yapmaya müsaade etmem.
Şimdi başkanım bir dakika.
Mülkiyet hakkı üzerinden siyaset yapmaya kalkanları da o kazanda ıslatırım.
Başkanım bir dakika. Şimdi öncelikle şunu da bir anlaşalım. Ben burada çok kutsal bir hak olan, aynı zamanda hem kişisel anlamda kutsal bir hak hem de bu ülkenin kurucu anayasasında, bütün anayasalarında, uluslararası sözleşmelerde tanınmış bir mülkiyet hakkı konusunda vatandaşla, ki zaten ülkemizin bu bölgelerinde yaşayan insanlarımızın da durumu belli. Kesinlikle mülkiyet hususu üzerinde siyaset yapmıyorum. Lütfen burada bir anlaşalım. Burada öncelikle karşılıklı bir anlaşalım.
Eyvallah. Bak ben dedim ki oturup önce bir hukuk şeyinde tartışalım.
Bakın ben sorunu... Evet.
Kararı şu maddeler vatandaşın lehine aleyhine konusunu siz vicdanen karar vermiş olalım.
Ben zaten onu size geldim.
Ondan sonra diyelim ki bu madde daha lehteyken uygulanmıyor, bu madde aleyhte olunmasına rağmen uygulanıyor diyebileceksiniz. Ondan sonra konuşalım.
Şimdi başkanım bakın ben bu konuyu geldim belediyenin imar planlarını yapan ilgili birimindeki arkadaşlarla, bu sözleşmeyi imzalatan arkadaşlarla görüştüm. Konu bizle ilgili değil dediler, hukukla ilgili dediler.
Doğru, doğru.
Hukuka çıktım, hukukla görüştüm. O ikisinden aldığım yanıtla burada da konuyu çözemeyeceğimi anladığımda size geldim değil mi başkanım?
Doğru. Eyvallah, eyvallah.
Size geldim.
O başlangıcı bitirelim diyorum işte ben de.
Tamam bir şey söyleyeceğim başkanım. Şimdi konuyu sizle de konuştuğumuzda bir randevu günü alınmıştı. Benim hastalığım dolayısıyla görüşemedik. Arkadaşımız geldi. Sizin de o gün hazır olmadığınız tespit edildi. Ben beklerdim ki siz bunu basınla konuşmadan önce bizimle bu görüşmeyi yapın.
Basınla, eyvallah, basınla özel bir konuşma değil, soru soruldu, soruya cevap vermek zorunda kaldığım bir ortamda soruldu.
Ama bunu geçiyorum. Bunu geçiyorum. Evet.
Yoksa o gündemle oluşmuş bir basın görüşmesi değil yani.
Peki.
Onu da samimiyetle söyleyeyim.
Tamam başkanım. Netice itibariyle bu konu havada kaldı, çözülmedi ve biz özellikle bu konu üzerinde, bu sözleşme üzerinde görüşme yapıp bu sözleşmenin tüm maddelerinin tek tek ele alınmasını istiyoruz. Ancak şimdi şu lafımız doğru değil. Bakın ben size, siz şehir plancısısınız. Ben size, siz şehir plancısınız, size şehir plancılığını öğreteceğim demiyorum. Ya da size şehir plancılığı yapacağım demiyorum. Ben burada planlarla ilgili bir konuyu da görüşeceğim zaman şehir plancılarından da görüş alıyorum. Onu size söyleyeyim. Burada bir iddiam yok. Mimari konusunda bir iddiam yok. İmar konusunda bir iddiam yok. Kim bu konuda yetkinse ondan bilgi almasını gerek mesleki açısından gerek burada yaptığım vazife açısından bilgi alıyorum.
Eyvallah.
Dolayısıyla siz de bugün burada ben o sözleşmenin mülkiyet hakkına aykırılığını sadece söylemekle yetiniyorum.
Bakın bununla size ben işte mülkiyet hakkını korumuyor mu, koruyor mu, mülkiyet hakkının önüne geçer mi, geçmez mi? Netice itibariyle siz vatandaşın mülkiyet hakkından doğma haklarına diyorum ki o sözleşmeyle önceden feragat alıyorsunuz. Geçici 16. maddeye göre yapılan bu sözleşmeler tapuya da şerh ediliyor. Bu da yine kanuni düzenlemede var. Ancak bunları oturup burada tartışırsa meclisin herhalde 5-6 saatini buna ayırması gerek. Ben diyorum ki başkanım, burada bir sıkıntı var. Vatandaşın mağduriyetine sebebiyet veren bir sözleşme var. Bu sözleşmeye vatandaşın itiraz hakkı elinden alınıyor. Vatandaş itiraz etmedik istediği zaman hayır ben sana şerhli imzalatmam deniyor. Şerhli imzalayamadığı için bu sözleşmeyi imzalamak zorunda kalıyor yerini almak için. Bunların yaratacağı mağduriyetlerin önüne geçmek için sizden ricam burada bu komisyonu, belediye hukukçuları, bizler oturalım lütfen. Bu sözleşmeyi bir daha gözden geçirelim. Karşılıklı orada bu konuları daha detaylı bir şekilde tartışırız. Ama hukukçuya hukuk öğretiyorum gibi şeyler de lütfen istemiyoruz. Çünkü burada hukuki bilgilerimizi yarıştırmaya kalkışırsak farklı şeyler çıkar ortaya.
Öğretiyorum demedim. Yok. Komisyondan geldiği şekliyle konuyu oylarınıza arz ediyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Dördüncü gündem maddemiz ve beşinci gündem maddemiz, altıncı gündem maddemiz sürekli yapa geldiğimiz Yavuz Selim ve Hürriyet mahallelerindeki tapu devirleriyle alakalı gündemler komisyonumuzdan oy birliğiyle gelmiş durumda. 4, 5 ve 6 nolu gündem maddelerini oylarınıza arz ediyorum.
Başkan, oylamaya geçmeden gündemle ilgili konuşmak istiyorum.
Kabul edenler, efendim?
Oylamaya geçmeden gündemle ilgili konuşmak istiyorum.
Hangi gündem?
O gündemle ilgili. <laughs> Satışla alakalı.
Peki, buyurun.
Şimdi satışına bir oy birliğiyle karar verilen parsellerle alakalı onay verilmesi noktasında değil de bu satış süreciyle ilgili geçen mecliste aslında konuşmak istediğimiz ama geçen meclisin gündeminin çok yoğun olması nedeniyle bu meclise sarkmış bir <laughs> görüşme talebimiz var. Aslında sizi Kasım ayında bir konuyla ilgili ziyaret etmiştik. Aşağıda imzalatılan, vatandaşa satış öncesi imzalatılan sözleşmeyle alakalı, hatta iki satışla alakalı sözleşme imzalanmadan önce biz itirazlarımızı iletip bu sözleşmeleri vatandaşın imzalamak istemediği noktasında bir görüşme oldu. Daha sonra da bunlar imzalanmadan satışların yapılamayacağı söylendi. Orada yapılan görüşmeler neticesi hukuk servisine çıkıldı. Bu sözleşmeler hukuk servisinde görüşüldü. Hukuk servisinden bir netice alınamadı ve tekrar sizden randevu aldık, aynı gün içinde sizin yanınıza geldik ve bu konuyu görüştük. Sözleşmenin özellikle önceden dava hakkını vatandaşın elinden alan feragat kısmıyla alakalı sizle yaptığımız görüşmede konuyu biz hukukçularla bir değerlendirelim, tekrar cuma günü görüşelim dendik ve ayrıldık. Ne yazık ki cuma günü ben o toplantıya gelemedim. Siz de biliyorsunuz, malum salgın beni de yakaladı ve karantinaya girmek zorunda kaldım.
Allah şifa verdi, sağlığınıza kavuştunuz.
Evet, Allah'a şükür sağlığımıza kavuştuk. Allah bütün hastalarımıza da sağlık, şifa versin. Onlar da sağlıklarına kavuşsunlar ve bu bela da bir an önce ülkemizin, dünyanın başından gitsin diye dua ve temennilerimizi de bu arada yapalım. Şimdi yalnız o görüşmeye ben gelemedim ama grubumuzdan Gökhan Bey sizle görüşmek üzere geldiğinde belediyeye sizin bir sanırım programınız varmış ve görüşme gerçekleştirilemedi. Ve o konu orada kaldı fakat sizin daha sonra ben bir açıklamanızı okudum. Dediniz ki basına yaptığınız açıklamada bu konu gündeme geldi ve bu sözleşmenin hukukçularla görüşüldüğünü ve hukuka uygun olduğunu ifade etmişsiniz.
Evet.
Ama biz kendi aramızda bu söylediğim şekilde görüşmeyi yapamadık. Bu sözünüzden hareketle bugün burada bu sözü almak istedim. Özellikle konunun görüşüldüğü kısımda. Şimdi buradaki satışlarla ilgili başkan iki tane sorun var. Bir tanesi imzalatılan bu sözleşme. İkinci sorun, yani bu yapı kayıt belgesiyle alımlarla ilgili. Gerçi sözleşme herkese imzalatılıyor ama yapı kayıt belgesiyle alımlarla alakalı bu sözleşmede bir sorun var, onu konuşmak istiyoruz. İkincisi de daha önce tapu tahsis belgesi olan vatandaşlara yapılan satışlarla ilgili olarak da 90'lı yıllarda bu taşınmazları alan vatandaşlarımızın bugün tek taşınmazının tapusunu talep ettiği zaman kendisine işletilen bir faiz ve yüksek oranda uygulanan faiz sonucu çıkan bir meblağ var. Şimdi bu taşınmazları satın alan vatandaşlarımızın olduğu bölgeyi biliyoruz. Hemen hemen %99'u bile diyebiliriz ama abartmayalım en azından %90'ına yakını emeğiyle geçinen, ayın sonunu zor getiren vatandaşlarımız. Hatta şu pandemi sürecinde o kazançlarını bile elde edemiyorlar. Hepimizin malumu.
Şimdi bu vatandaşlarımıza 1900'lü yıllarda aldıkları ve geç de olsa tapu bedellerini ödedikleri yerler konusunda tekrar faiz işletirerek yerlerini neredeyse bugünkü rayice getirecek şekilde ya da daha düşük olabilir ama kendi ekonomilerini zorlayacak miktarda faiz çıkartılarak yerlerinin mülkiyetlerine sahip olmaması sonucunu doğuracak bir durum var. Ve ben burada kendi meclis grubumuz adına biz burada bu vatandaşlara faiz uygulanmaması ve yerlerinin satışı yapılması konusunda kendi talebimizi iletiyoruz. Gerekirse sizin AKP grubu, pardon AK Parti grubu, <laughs> geçen meclis bunun tartışması yapılmıştı. AK Parti grubu, İYİ Parti grubu hep birlikte bu vatandaşlarımızdan faiz alınmaması ve tapularının verilmesi noktasında bir el birliğiyle ortak kararla bir karar çıkartalım. Gerekirse bu konuda hukuk komisyonumuz da çalışsın. Bu vatandaşlarımızın mağduriyetini bu şekilde giderelim diye bir teklifimiz var. İkinci konu sözleşmelerle ilgili mesele. Şimdi sözleşmede can alıcı iki tane nokta var. Şimdi burada sorun şu, İmar Kanunu geçici 16. maddesine göre yapılan bu satışlarda vatandaşa verilen yapı kayıt belgesinin mülkiyet hakkı doğurmadığını vatandaş bilmiyor. Kullanım hakkı doğurduğunu ve yapısının orada kaldığı sürece, yani orada bulunduğu sürece o yapıda ancak kullanım hakkı sahibi olduğunu, yarın bir şekilde o parsel kendisine verilmezse oradan yapısını terk edip gideceği konusunda baştan taahhüt içeren bir madde. Şimdi bu madde mülkiyet hakkına, anayasaya aykırı. Zaten maddenin kendisinde hukuka aykırı bir düzenleme varken bir de tutup, çünkü vatandaşa yerinin metrekaresini ciddi bir rakamla hesaplayarak satıyorsunuz. Ama vatandaş sırf kullanım hakkını aldığını da bilmiyor. Şimdi vatandaşa bugünden ileride burada kendisine çık dendiğinde peşin peşin dava açma hakkının elinden alınmasını gerektirecek şekilde bir sözleşme imzalatılmasını adil, hukuka uygun olmadığı gibi adil bulmuyoruz. İkincisi, imar hukukunda şöyle bir durum var. Siz plan yaptığınız zaman eğer vatandaşı askıya çıkar plan, vatandaş bakar, kendisine eşdeğer bir parsel verilmediği takdirde itiraz Yapar plana, değil mi başkanım? Şimdi eğer itiraz görüşülür, reddedilirse vatandaşın ikinci bir hakkı var. Gider dava açar plana itirazıyla alakalı. Şimdi vatandaşa öyle bir sözleşme imzalatılıyor ki sözleşme diyor ki senin yarın şu an sana satışını yaptığımız yapı kayıt belgesini alıp üzerinde evini olan yer, arsa başka bir yere giderse, başka bir yere sana başka bir yerde bir tapu parsel verilirse sen buna itiraz etmeyeceksin. Şimdi böyle bir düzenleme ve vatandaş diyor ki evet ben buna itiraz etmeyeceğim. Ta şimdiden bu sözleşmeyi imzalayarak bunu kabul ediyorum diyor. Şimdi ileride vatandaşın yapılan imar planında itiraz edebileceği kanunen hakkı olan bir konunun sözleşmeyle kendi taahhüdü olarak itirazından feragat şekilde alınması yine hukuka ve adalete uygun olmadığını düşünüyoruz. Eğer bunların hukuka ve adalete uygun olduğunu düşünen grubumuzda hukukçu arkadaşlarımız da var. Söylüyorsalar yine hukuk komisyonunda bu sözleşmeyi tartışalım. Şimdi iki ana madde açısından sözleşme ciddi problem içeriyor ve bugünkü yasal düzenlemelerin yarın ne getireceğini de zaten bilmiyoruz. Çünkü yarın bir şekilde bir değişiklik olur ve vatandaşın bugünden kabulü yarın önüne çıkarsa bu da sıkıntı doğurur vatandaş için. Biz burada şöyle o iki parsel açısından, sizinle görüştüğümüz o iki parsel açısından şöyle bir çözüm bulduk. En azından vatandaş itirazını yaptı. İtirazı doğrultusunda kendisine verilen cevapta dendi ki ya bu sözleşmeyi imzalar yerini alırsın, sözleşmeyi imzalamazsan da yerini almazsın. Böyle verilen cevap sonucunda vatandaş mecburen yerini almak adına o parayı ödedi, o sözleşmenin harcını ödedi, o sözleşmeyi imzaladı. Ama yarın belediye kayıtlarında bu vatandaşların yaptığı itirazlar tabii ki bir sıkıntı olduğunda ortaya çıkacak. Ve biz özellikle burada mecliste o bölgeden vatandaşımız var mı bilmiyorum ama özellikle de eğer ısrar ederseniz, bu sözleşmede ısrar ederseniz biz de CHP grubu olarak o mahalleleri gezip bu itirazlar yapılmadan sözleşmelerin imzalanmaması konusunda da bir kampanya başlatacağız. Ama bunu istemiyoruz. İstiyoruz ki hep birlikte oturalım, basına konuşarak değil. Komisyon, hukuk komisyonu, sizler, bizler bu sözleşmenin vatandaşa hukuka aykırı bir şekilde ağır yaptırımlar getiriliyorsa bu sözleşmenin bu hükümlerinden vazgeçin.
Tamam.
Tamam.
Peki. Şimdi bittiyse ben başlayayım.
Tabii buyurun.
<laughs> Şimdi tabii burada Değerli meclis üyelerimiz, değerli dinleyiciler, iki tane madde ifadesini kullandı Saide Hanım. Birincisi, yapı kayıt belgesi hukuki anlamda mülkiyet hakkı tanıyan bir belge değil. Eyvallah, burası ayrı bir gerçek. Kullanım belgesi niteliğinde, ancak yapı kayıt belgesi esaslı gerekçe kabul edilerek o yer o kişiye şu anda devrediliyor. Devredildikten sonra ben burada hukukçulara hukuk dersi vermek zorunda kalacağım. Devredildikten sonra yapı kayıt belgesi hükümleri tamamen diskalifiye oluyor. Yerine yeni medeni kanunun doğurduğu haklar devreye giriyor. Dolayısıyla medeni kanunun haklarının devreye girdiği bir yerde vatandaşın itiraz hakları ve tüm mülkiyet haklarını arama hakkı doğmuş oluyor. Onu da kimse engelleyemez. Kimse şey yapamaz. Yani tapuyu alıncaya kadar söylediğiniz şeyler ne derler, şüphe. Yarın bir belediye başkanı çılgın birisi çıktı. Dedi ki ben burayı sana satmıyorum dedi. O aşamada diyebilir mi? Diyebilir. Yapı kayıt belgesi elindeyken orayı onun anlamı, ama biz yapı kayıt belgesi haklarının devamını öngören bir belge vermiyoruz. Tapu senedi verilmiş oluyor. Tapu medeni kanundan doğan hakları devreye giriyor. Dolayısıyla artık yapı kayıt belgesinin tüm hükümleri devre dışı kalıyor. İmar kanununun getirdiği tüm şeyler, işlemler medeni kanunun ona tanıdığı hakları asla çiğneyemez. Dolayısıyla medeni kanunun doğurduğu hakları kullanma selahiyetini, yetkisini ve şeyini sınırlandıramaz. Bütün hakları devrededir. İtiraz hakkı, mahkeme hakkı ve diğer hakları devreye girmiş olur. Diğer maddelerle alakalı da burada vatandaş sözleşmeyi imzalıyor. Evet, biz vatandaşa şu konuda sadece tapusunu alıncaya kadar o iki madde geçerliliğini koruyor. Yine söylüyorum. Burada vatandaşın hani sen yeşil alanda kaldın, sana artık yer vermiyorum diyebilmesi için idarenin vatandaşın elinde tapunun olmaması gerekir. Eğer tapusunu almışsa ister yeşilde kalsın, ister yolda kalsın, ister okulda kalsın, ister camide kalsın, nerede kalırsa kalsın artık onun mülkiyet hakkını korumak ve bir yere taşımak zorundadır.
Onu söylüyorum zaten.
Dolayısıyla burada vatandaşın herhangi bir hakkına Zayiat verilmiyor. O madde hükümleri de bir sözleşme bütünlüğü içerisinde baştan sona tekrar sorgulandı. İsterseniz bizim yine bir toplantı günü tertip eder arkadaşlar. O gün ben de katılırım. Sözleşme maddelerini tüm hukuki prensipleriyle orada tartışırız ve neden, niçin sorularını, ne getiriyor, ne götürüyor sorularını orada tartışırız. Bunu bu gündem maddesini o şekilde toparlayabiliriz. Ancak diğer bedelle alakalı, yani güncellemeyle alakalı konuyu da isterseniz onu da hukuk ne diyor? Biz o konuda da bütün inisiyatiflerimizi ve bütün toleranslı yaklaşımlarımızı vatandaş lehine kullanarak o işlem yapılıyor. Onun açık maddelerini, hukuki maddelerini sizin önünüze koymuş olalım. Siz o zaman haklı mısınız, haksız mısınız orada söyleyin. Yani bunu uygularsanız vatandaş daha mağdur olur ya da bunu uygularsanız daha menfaatine olur kararını orada hep beraber vermiş olalım. Şu anda uygulanan yöntem vatandaşın azami derecede lehine olan maddeler uygulandı. Aksi takdirde çok farklı hukuki hükümler de var işin içinde. Şu anda yaptığımız uygulama bir anlamda idari inisiyatif kullanma şeyiyle beraber vatandaş lehine olan maddeler işletilmiş oluyor.
Başkanım, karşılıklı konuşmak istemem ama
Bunu isterseniz dediğim gibi bir toplantı yapalım.
tamam, onu konuşalım. Yalnız
Orada hukukçular olarak toplanın. İstiyorsanız ben de katılayım. Ve nihayetinde orada çıksın.
yani bunu
Bakın burada şunu da işte vatandaşa gider şikayet ederiz.
hayır, şikayet ederiz demedik. Alımda yol gösterici anlamda söyledim.
Yapmayın deriz. Ama şunu söyleyeyim, mülkiyet hakkı üzerinden asla ve asla siyaset yapmaya müsaade etmem.
Şimdi başkanım bir dakika.
Mülkiyet hakkı üzerinden siyaset yapmaya kalkanları da o kazanda ıslatırım.
Başkanım bir dakika. Şimdi öncelikle şunu da bir anlaşalım. Ben burada çok kutsal bir hak olan, aynı zamanda hem kişisel anlamda kutsal bir hak hem de bu ülkenin kurucu anayasasında, bütün anayasalarında, uluslararası sözleşmelerde tanınmış bir mülkiyet hakkı konusunda vatandaştaki, zaten ülkemizin bu bölgelerinde yaşayan insanlarımızın da durumu belli. Kesinlikle mülkiyet hususu üzerinde siyaset yapmıyorum. Lütfen burada bir anlaşalım. Burada öncelikle karşılıklı bir anlaşalım.
Eyvallah. Bak ben dedim ki oturup önce bir hukuk şeyinde tartışalım.
Bakın ben sorunu... Evet.
Kararı şu maddeler vatandaşın lehine, aleyhine konusunu siz vicdanen karar vermiş olalım.
Ben zaten onu size geldim.
Ondan sonra diyelim ki bu madde daha lehteyken uygulanmıyor, bu madde aleyhte olunmasına rağmen uygulanıyor diyebileceksiniz. Ondan sonra konuşalım.
Şimdi başkanım bakın ben bu konuyu Geldim belediyenin imar planlarını yapan ilgili birimindeki arkadaşlarla, bu sözleşmeyi imzalatan arkadaşlarla görüştüm. Konu bizle ilgili değil dediler, hukukla ilgili dediler.
Doğru, doğru.
Hukuka çıktım, hukukla görüştüm. O ikisinden aldığım yanıtla burada da konuyu çözemeyeceğimi anladığımda size geldim değil mi başkanım?
Doğru. Eyvallah, eyvallah.
Size geldim.
O başlangıcı bitirelim diyorum işte ben de.
Tamam, bir şey söyleyeceğim başkanım. Şimdi konuyu sizle de konuştuğumuzda bir randevu günü alınmıştı. Benim hastalığım dolayısıyla görüşemedik. Arkadaşımız geldi. Sizin de o gün hazır olmadığınız tespit edildi. Ben beklerdim ki siz bunu basınla konuşmadan önce bizimle bu görüşmeyi yapın. Ama bunu geçiyorum.
Basınla, eyvallah, basınla özel bir konuşma değil, soru soruldu, soruya cevap vermek zorunda kaldığım bir ortamda soruldu.
Bunu geçiyorum. Evet.
Yoksa o gündemle oluşmuş bir basın görüşmesi değil yani.
Peki.
Onu da samimiyetle söyleyeyim.
Tamam başkanım. Netice itibariyle bu konu havada kaldı, çözülmedi ve biz özellikle bu konu üzerinde, bu sözleşme üzerinde görüşme yapılıp bu sözleşmenin tüm maddelerinin tek tek ele alınmasını istiyoruz. Ancak şimdi şu lafımız doğru değil. Bakın ben size, siz şehir plancısısınız. Ben size, siz şehir plancısınız, size şehir plancılığını öğreteceğim demiyorum. Ya da size şehir plancılığı yapacağım demiyorum. Ben burada planlarla ilgili bir konuyu da görüşeceğim zaman şehir plancılarından da görüş alıyorum. Onu size söyleyeyim. Burada bir iddiam yok. Mimari konusunda bir iddiam yok. İmar konusunda bir iddiam yok. Kim bu konuda yetkinse ondan bilgi almasını gerek mesleki açısından gerek burada yaptığım vazife açısından bilgi alıyorum.
Eyvallah.
Dolayısıyla siz de bugün burada ben o sözleşmenin mülkiyet hakkına aykırılığını sadece söylemekle yetiniyorum. Bakın bununla size ben işte mülkiyet hakkını korumuyor mu, koruyor mu, mülkiyet hakkının önüne geçer mi, geçmez mi? Netice itibariyle siz vatandaşın mülkiyet hakkından doğma haklarına diyorum ki o sözleşmeyle önceden feragat alıyorsunuz. Geçici 16. maddeye göre yapılan bu sözleşmeler tapuya da şerh ediliyor. Bu da yine kanuni düzenlemede var. Ancak bunları oturup burada tartışırsak meclisin herhalde 5-6 saatini buna ayırması gerek. Ben diyorum ki başkanım burada bir sıkıntı var. Vatandaşın mağduriyetine sebebiyet veren bir sözleşme var. Bu sözleşmeye vatandaşın itiraz hakkı elinden alınıyor. Vatandaş itiraz etmedik istediği zaman hayır ben sana şerhli imzalatmam deniyor. Şerhli imzalayamadığı için bu sözleşmeyi imzalamak zorunda kalıyor yerini almak için. Bunların yaratacağı mağduriyetlerin önüne geçmek için sizden ricam burada bu komisyonu, belediye hukukçuları, bizler oturalım lütfen. Bu sözleşmeyi bir daha gözden geçirelim.
Karşılıklı orada bu konuları daha detaylı bir şekilde tartışırız ama hukukçuya hukuk öğretiyorum gibi şeyler de lütfen istemiyoruz. Çünkü burada hukuki bilgilerimizi yarıştırmaya kalkışırsak farklı şeyler çıkar ortaya.
Öğretiyorum demedim. Yok. Nacizane biraz da o kadar söz hakkı şey var. Biliyorsunuz ben imar hukuku üzerine yüksek lisansım artı cerrahi ortamdan geliyorum. 15 yıl, 16 yıl Türkiye'nin birçok bölgesinde mahkemelere yüklü dosyalarda bilirkişilik yapmanın verdiği sermayeyi kullanıyorum.
Ben de 25 yıllık hukukçu olarak medeni hukuk hakkındaki kendi hukukçuluğuma güveniyorum.
Dolayısıyla ülke genelinde bu konuda belli yeri ve ağırlığı olan bir kardeşiniz diye söyleyelim. Yani hukuki manada rahatlıkla söz söyleyebiliyoruz, konuşabiliyoruz.
Ama yani benim hukukçuluğuma da lütfen hani bir şekilde laf getirecek.
Ben borçlar kanunu konusunda ya da icra iflas kanunu konusunda söylemiyorum ama imar hukuku konusunda da hiç mütevazilik yapmam.
Ben, başkanım şurada bir tane sözleşme var. Şeydeki parsellerin satışına ilişkin ekinde de bir sözleşme var.
Eyvallah.
O sözleşmede vatandaşlara yerlerin satışı konusunda bir faiz hükmü var. Ona baktınız mı?
Demin onu söyledim. Dedim ki onu da beraber şey yapalım.
Yani diyor ki,
Beraber inceleyelim. Ben cevabı size verdireceğim.
şunu demek istiyorum.
Yani şu maddeyi bizim eyvallah
Burada diyor ki faiz yarı oranında, kanuni faizin yarı oranında alınır diyor. Bunu yapabiliyorsunuz da Beylikbağı için niye yapamıyoruz?
bakın o konuyu masaya yatıracağım maddeleriyle beraber ben konunun hangi madde olmasının doğru vatandaş lehine olduğunun evet oyunu şeyini sizden alacağım, merak etmeyin.
Görüşelim başkanım ama yalnız havada kalmasın.
Tamam. Havada kalsın diye bir şey olamaz yani.
Yani bu toplantı meclisten sonra biz toplantı günü,
Siz bir daha hastalanmayın, siz bir daha hastalanmayın, havada kalmaz. Peki.
onu Allah bilir, ben bir şey diyemem şimdiden ama olmamaya da çalışıyoruz ama sizden randevu günü, toplantı günü bekliyoruz.
Allah korusun.
Başkanım toplantı günü bekliyoruz.
Dostumuza da düşmanımıza da bela ve musibet ve hastalık vermesin.
Amin. Amin başkanım. Amin.
Şey değil. Evet, kifayeti müzakere 4, 5, 6. maddelerin kabulünü komisyondan geldiği şekilde kabulünü oylarınıza arz ediyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.